Beşinci mesele. Dünya madem fanidir, hem madem ömür kısadır, hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur, hem madem hayat-ı ebediye burada kazanılacaktır, hem madem dünya sahipsiz değil, hem madem şu misafirhane-i dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri var, hem madem ne iyilik ne fenalık cezasız kalmayacaktır, hem madem Estağfirullah la yükellifullahu nefsen illa vüs'aha sırrınca teklifi mala yutak yoktur, hem madem zararsız yol zararlı yola müreccahtır, hem madem dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır, elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahireti unutmasın, ahiretini dünyaya feda etmesin, hayat-ı ebediyesini hayat-ı dünyeviye için bozmasın, malayani şeylerle ömrünü telef etmesin, kendini bir misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin. Selametle kabir kapısını açsın, saadet-i ebediyeye girsin. El-Baki huvel-Baki. Said Nursi.